Kolay Dersliğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda maddeyi tanıyalım konusunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Madde nedir? Çevremizde gördüğümüz farklı renk ve şekillerde olabilen canlı ve cansız varlıkların her biri maddedir. Bu elimdeki kalem maddedir, elim de bir maddedir. Canlı ve cansız bütün çevremizde gördüğümüz her şey madde arkadaşlar. Maddeler doğada belirli bir yer kaplar değil mi? Bakın kalem belli bir yeri işgal ediyor. Bu bir madde çünkü. Her maddenin kendine özgü özellikleri vardır. Bakın burada portakal suyu maddesi var, muz ağacı, legolar. Hepsinin farklı özellikleri var değil mi arkadaşlar? Mesela portakal suyu sıvıdır, dökülür ya da muz ağacı farklı büyüklükte ve renktedir portakal suyu ile kıyaslandığı zaman, değil mi? Devam edelim bakalım bu özellikler nelermiş, nasıl anlıyormuşuz? Bu özelliklere maddeyi niteleyen özellikler deniyor arkadaşlar. Maddeyi niteleyen özellikleri 5 duyu organımızla algılarız. 5 duyu organımız neydi? Bir önceki ünitemizde öğrenmiştik. Kulağımız vardı, duyuyoruz. Gözümüzle görüyoruz. Derimizle dokunuyoruz. Burnumuzla koku alıyorduk. Bir de dilimizle tat alıyorduk değil mi? İşte maddelerin özelliklerini bu 5 duyu organımızla algılayabiliyoruz. Mesela ne gibi özellikler var? Sertlik, yumuşaklık, esneklik, kırılganlık, pürüzlülük, pürüzsüzlük, renk, koku, tat. Şimdi bunları teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar, bu özellikleri. Evet, sertlik. Bir kuvvet uygulandığında kolayca şekli değişmeyen katı maddelere sert madde denir. Sert maddeleri bükmek, sıkmak, ezmek ve çizmek zordur. Bakın arkadaşlar, mesela kalemi zorluyorum, kolayca şekli değişmiyor. Tabii ki zorlarsam kırılır. Ama kolayca şekli değişmeyen ya da mesela şu ders yaptığımız masa, kolaylıkla şeklini değiştirmem zordur. Ya da masanın yapıldığı tahta, değil mi? Sert bir madde olduğu için şekli kolay değiştirilmez ama belli aletler kullanarak tahtadan bu masayı yapmışlar. Tamam mı? Demir, tahta, taş, mermer gibi maddeler sert maddedir. Bakın, şekillerini değiştirebilmek için alet edevata ihtiyaç olan maddelerdir de diyebiliriz. Devam edelim. Yumuşaklık. Bir kuvvet uygulandığında kolayca şekli değişen maddelere yumuşak maddeler denir. Bakın mesela kalemin şeklini değiştiremiyordum ama şöyle bir sünger olduğunu düşünün. Bakın, şeklini değiştirmek çok kolay çünkü bu yumuşak bir madde. Sünger, oyun hamuru, pamuk yumuşak maddelerdir. Bir maddenin sert ya da yumuşak olduğunu dokunma duyumuzla anlarız. Bu sünger de bayağı bir şeyler dökmüş kağıdımıza, olsun. Evet, dokunma duyumuzla anlıyoruz değil mi? Elimizle dokunarak.
Şöyle yapalım. Esneklik. Eğmek, bükmek, uzatmak veya sıkıştırmak gibi bir kuvvetin etkisiyle şekli değişen maddelere esnek maddeler denir. Etki ortadan kalktığında esnek maddeler tekrar eski hallerine dönerler. Bakın kalemin esnetemiyorum değil mi? Şeklini değiştiremiyorum. Fakat şu süngere bakalım. Yumuşaktı hem de. Gördünüz mü? Şekli eski haline dönüyor hemen bıraktığım zaman. Ya da şöyle bir eldiven. Bakın çekiyorum. Bırakınca eski haline dönüyor. Çektim. Çünkü bu bir esnek madde. Peki bir oyun hamurunu ele alalım. Bakın şimdi bunu şeklini çok kolay değiştirebiliyorum. Çünkü yumuşak. Ama esnek mi? Değil. Neden? Çünkü şekli eski haline kendi kendine dönmüyor. Benim tekrar yuvarlamam gerekiyor eski haline dönmesi için, değil mi? Bu yumuşak ama esnek değil. Esnek olması için bir kuvvet ortadan kalktığında uyguladığım kuvvet eski haline dönebilmesi gerekiyordu. Bakın lastik, sünger, balon ve yay esnek maddelerdir, değil mi? Yayı da sıkıştırırız. Bıraktığımızda kendi eski haline geri döner. Devam edelim. Kırılganlık. Düşme ya da çarpma benzeri bir etkiyle karşılaştığında kırılabilen maddelere kırılgan maddeler denir. Cam bardak, porselen tabak ve yumurta kırılgan maddedir, değil mi arkadaşlar? Bazı kırılgan maddeler daha kolay kırılırken bazıları daha zor kırılabilir. Mesela bir yumurtayı şöyle elimizle hafifçe sıkıştırsak bile kırılabilir. Ama tabii ki tabağı kırmak için biraz daha uğraşmamız gerekir. Yere böyle sertçe fırlatmamız filan. Tamam mı? Pürüzlülük. Yüzeyinde dokunma duyumuzla algılayabildiğimiz girinti ve çıkıntılar olan maddelere pürüzlü madde denir. Yüzeyleri düz değildir. Bilmiyorum kalemin üzerindeki şu minik yuvarlak çıkıntıları görebiliyor musunuz? Bakın bunlar mesela pürüz. Parmağımla dokunma duyumla hissedebiliyorum. Fakat şu kısmı pürüzsüz, şurasında yok. Ya da cevizin yüzeyi pürüzlü. Bakın mandalinanın pürüzleri var. Böyle dokunduğumuz zaman elimizle hissedebiliriz. Ama mesela şu cam bardağı ele alalım. Bakın parmağımı şöyle sürdüğüm zaman hiçbir pürüz gelmiyor elime. Çünkü bu pürüzsüz bir madde. Peki zımpara, zımparanın da yüzeyi pürüzlü ve bu pürüzleri bir amaca hizmet ediyor. Mesela tahta hamken, yani ağaçtan kesilmiş bir tahtanın üzerinde pürüzler vardır ve ondan bir sıra yapıldığını düşünün. O sırada ders çalışırsanız o sıranın üzerinde elinize o pürüzler takılır, rahatsız eder, kıyafetinize takılır. İşte bu tür pürüzleri yok etmek için zımpara kullanıyor o sıra üreticileri diyeyim. Bu zımparayı böyle yüzeyine sürterek pürüzleri yok ediyorlar. İşte pürüzleri yok etmek için zımpara kullanabiliyoruz. Sünger, zımpara kağıdı, ceviz kabuğu örnek olarak verilebilir pürüzlü maddelere.
Pürüzsüzlük. Yüzeylerinde girinti veya çıkıntıları olmayan, dokunduğumuz zaman elimize kayma hissi veren maddelere pürüzsüz madde denir. Cam, mermer ve ayna gibi maddelerin yüzeyleri pürüzsüzdür. Bakın mermer, cam bardak zaten az önce de gördük değil mi? Ya da aynaya da şöyle parmağınızı sürerseniz ne kadar pürüzsüz olduğunu görürsünüz. Zımparanın burada ne işi var? İşte dediğimiz gibi tahta gibi yüzeylerin pürüzlerini azaltmak için kullanılıyor. Ama bu pürüzlü bir madde. Zımpara ile bazı maddelerin pürüzleri azaltılabilir. Peki renk, koku, tat da maddeleri ayırt etmek için kullanabileceğimiz özellikleri. Mesela süt ve ayran aynı renkte değil mi? Ayırt etmek için ne yapmalıyız? Ya koklamamız ya da tadına bakmamız gerekiyor değil mi? Süt ve ayranın görüntüleri aynıdır ama renkleri ve kokuları farklıdır. Fakat bilmediğimiz maddeleri asla koklamamalıyız ve tadına bakmamalıyız. Çok kötü sonuçları olabilir, zehirlenebiliriz, ölebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Bu konuda dikkatli oluyoruz. Portakal, limon ve mandalina birbirlerine oldukça benzerler. Değil mi? Bakın çok benziyorlar. Bu maddeleri renkleri, kokuları ve tatlarına bakarak ayırt edebiliriz. Bakın mandalina biraz daha, şuradaki mandalina biraz daha küçüktür. Limon biraz daha böyle uzun bir şekli vardır ve rengi daha açıktır. Kokusu da bariz bir şekilde farklıdır diğerlerinden. Tadı da şekersizdir değil mi? Bakın renk, koku ve tat bunlar için ayırt edici bir özellik oldu. Tuz ve toz şeker de aynı renkte ve birbirlerine çok benzer. Bu maddeleri ayırt etmek için de tadına bakabiliriz. Ama hangi durumda? Mesela mutfakta iki kavanozumuz var. Biliyoruz ki birindeki şeker, birindeki tuz ama hangisiydi ona bakabiliriz. Fakat dışarıda böyle tuza benzer bir madde bulduk. Acaba tuz mu diye tadına bakmamalıyız. İçinde deterjan olabilir ya da başka zehirli bir madde olabilir. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamak veya tadına bakmak tehlikeli olabilir. Deterjan ya da ilaç gibi maddeleri koklamamalı, tatlarına da bakmamalıyız arkadaşlar. Peki ilaçların buzdolabında olmaması gerekir. Yüksek bir yerlere, çocukların erişemeyeceği bir yerlere koymalı büyüklerimiz. Çünkü çocuklar şeker zannedip küçük çocuklar bunları tadına bakabiliyorlar. Tabii ki siz bunun için biraz fazla büyüdünüz artık, böyle hatalar yapmazsınız. Ama yine de deterjan ve ilaç gibi maddeleri çocukların erişemeyeceği kilitli dolaplarda tutmamız gerekiyor. Devam edelim. Maddenin halleri. Doğadaki maddeler katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 halde olabilirler. Bakın burada mesela bu 3 halin örneği var. Su. Üçü de su aslında. Bu bardaktaki normal içtiğimiz hali, tam da dökerken yakalamışlar. Sıvı hali.
Bakın bu ise dondurucudan çıkmış buz, yani katı hali. Bir de görmüşsünüzdür işte kettle'da ya da işte çaydanlıkta kaynarken buharlar çıkar değil mi? İşte o buhar da yine su, fakat suyun gaz hali. Bu hallerin her birinin farklı özellikleri vardır arkadaşlar. İşte su gibi bazı maddeler doğada 3 halde de bulunabiliyor. Şimdi bu halleri inceleyeceğiz. Bu hallerin özellikleri neler, onlara bakacağız. Önce katı maddelerle, katı halle başlayalım. Çevremizde duvar, kapı, taş, kalem ve top gibi birçok katı madde vardır. Bakın mesela elimdeki kalem de katı bir madde. Katılar sert, yumuşak, esnek, pürüzlü, pürüzsüz ya da kırılgan olabilirler. Evet bakın bu sünger yumuşak değil mi? Ve esnek ve pürüzlü bir madde. Peki bu nedir? Bardağımız pürüzsüz, yine sert, katı bir madde değil mi? Ve kırılgan. Yani katı maddeler farklı özelliklerde olabilir. Bakın buz katı bir madde, gözlük katı bir madde, limon katı bir madde. Bu katıların hepsinin belirli bir şekilleri vardır. Mesela size bir limon çizin desem ne çizeceğini az çok bilirsiniz. Ya da bir gözlük çizin desem ne çizeceğinizi yine az çok bilirsiniz değil mi? Peki şimdi devam edelim. Sıvılara geçeceğiz. Sıvı maddelerde ise belirli bir şekil yok arkadaşlar. Mesela ben size süt çizin desem ne çizersiniz? Süt şişesini ya da bir bardağın içinde süt çizersiniz değil mi? Herhangi bir şeyin içinde olmayan bir süt çizin desem şeklini belirlemekte zorlanırsınız. Çünkü sıvı maddelerin belirli bir şekilleri yoktur ve bulundukları kabın şeklini alırlar. Belirli bir şekilleri olmadığı için dökülünce etrafa yayılırlar değil mi? Bardaktan su döküldüğü zaman bardaktaki şekliyle kalmıyor. Anında etrafa yayılıyor çünkü kendine ait bir şekli yok. Su, süt, kolonya, meyve suyu, sıvı yağ gibi maddeler sıvı madde örnekleridir. Mesela bal da aslında sıvı maddedir fakat biraz daha yoğun bir sıvı madde. Biraz katı gibi görünüyor ama aslında o da sıvı bir madde. Peki gaz maddeler. Belirli bir şekli olmayan ve bulunduğu ortamda yayılan maddelere gaz maddeler denir. Mesela parfüm sıktığımız zaman ne oluyor? Kokusu bütün odaya yayılıyor. Tabii parfüm şişenin içindeyken basınç altında olduğu için sıvı. Fakat şişeden çıktığı anda o basınç yok olduğu için anında gaza dönüşüyor ve ne oluyor? Bütün odaya kokusu yayılıyor. Değil mi? Gazların böyle bir özelliği var. Bulundukları ortama yayılırlar ve belirli bir şekilleri yoktur. Su buharı mesela. Diyelim ki çay kaynıyor ya da işte bir anneniz tencerede bir şey kaynatıyor. Camlar, kapılar kapalıysa ne olur? Böyle camın üstünde hafif bir buğu olur. Özellikle serin günlerde, sonbahar ya da kış aylarında daha çok belirli görürsünüz o buharı.
Ne oldu? O gaz uçtu ve camın üzerinde hafif katılaştı. Fakat camı açarsanız ne olur? O buharlar gider. Çünkü gaz madde bulunduğu ortama sınırsızca yayılabilir. Yani siz camı açtığınız zaman o su buharı dünyaya yayılmış oluyor. Tamam mı? Uçan balonların içinde bulunan helyum gazı, mesela uçan balonların içinde normal havaya göre daha hafif bir gaz olan helyum konulur ve bu onun uçmasını sağlar. Patladığı zaman ne olur? O helyum gazı bütün doğaya yayılır. Ya da her yerde oksijen gazı var değil mi? Her yerde nefes alabilmemizi sağlayan gaz oksijen gazı. İşte bunların hepsi gaz maddeleri arkadaşlar. Gaz maddelerin de belirli bir şekli yok ve bulunduğu ortamda yayılıyor. Arkadaşlar sanırım videomuzu bitirdik. Bu evet son slaytımızda. Size ders anlatmak benim için bir keyifti. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.